Öyle mi?
O da biraz çaresizlikten. Yani kredi kartından para çekip altın alan adamı sen büyük bir spekülasyon...
Ya gitme, gitme düğüne paran yoksa.
Tamam da yok ya büyük bir spekülasyon yapmak için yapmıyor Ebru. Niye yapıyor? Ya çaresizlik içinde kendini enflasyondan korumaya çalışıyor. E işte ben bütün bunlara kızmıyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani o kadar böyle küçük şeylere işaret edilip de takılıyoruz ki. Evet, bir çaresizlik içinde sistemini çevirmeye çalışıp kredi kullananlar var. Bir de kendini ya benim limitim var, şu güne kadar idare ettim. Acayip de bir enflasyon geliyormuş. Seçimden sonra da büyük bir devalüasyon dalgası ihtimali varmış. Ben gideyim, <laughs> ben gideyim bir, bir miktar kredi kartımla altın alayım diyor adam. Şimdi buna niye kızıyorsun? Yapılan yanlış.
Seçim sonrası dolar ne olacak konusunda ekonomistler ikiye üçe bölünmüş durumda.
E tabii ama o göreceğiz. Yani ben şimdi tarihi, ya ekonomiyi insanlar tarihi çok unutarak konuşuyorlar. Herkes e, şimdi bir iktidar bir şeyi sana empoze ediyor. O kadar çok söylüyor ki sonra herkes onu doğru kabul etmeye başlıyor.
Neymiş?
Nedir? Bu yıl T L'nin yılı olacak deniyor, değil mi? Türk lirasının harika yılı olacak.
Emekli yılı, T L yılı.
Emeklinin yılı olacak. Emeklinin yılı olacak deyince kimse ikna olmuyor. Onu şeyim kabul ediyorum ama Türk lirasının yılı olacak deyince bakıyorum finans sektöründeki bazı profesör arkadaşlarımız da dahil olmak üzere hepsi diyor ki evet diyor, zaten enflasyonla mücadelenin önemli olgusu kurları kontrol etmekten geçer.
Beş yıldır hiçbir şey bizim yılımız olmuyor.
Şimdi bak, bununla ilgili biraz tarih okumak lazım. Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki devalüasyonlar ve sert kur artışları ne zamanlar niye olmuş? Bütün ekonomi tarihine baktığın zaman bu sıkıntılar da Türk lirası aşırı değerli kaldığı zaman dünyaya göre mutlaka o sıkışıklığı atlatmak için bir devalüasyon gelmiş. Bu kadar konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bir kur geçişkenliği enflasyona olgusu var ya, geçen yayında da sen de tekrar gündeme getirdin. Ben de diyorum ki hazır Perşembe günü aslında Cevdet Akçay, Merkez Bankası Başkan Yardımcısı, aslında her şeyle ilgili bir yanıt verdi ama tam herkes onu tam anlamadı. Dedi ki ekonomide öyle çok bağlar kopmuş ki, linkler kopmuş ki dedi. Onun onunla bağlantısı yok. Şimdi modelleme ekonomide nedir?
Bir kur faiz kopmuş mesela.
Bir model yaparsın. Evet kur. Şimdi evet ben de diyorum ki onun saydığı üç dört tane şey vardı ya, onların dışında da kur faiz geçişkenliği de koptu.
Tamam, enflasyonla faiz de koptu.
Net şekilde koptu. E, ya hepsi koptu. Çünkü o kadar irrasyoneli, o kadar irrasyoneli yani mantık dışını o kadar uzun süre yaptığın zaman herkesin kafası dağıldı.
Enflasyonla kur da koptu.
Şimdi doğrular yanlışlar birbirine karıştı.
Sanki ben kopardım, sen kopardın.
<laughs> Yok aynen kopmuş. Zaten orada Cevdet Bey şey yapmak istemedi. E ben onu ben onu X'te bir mesaj attım.
Yapıştıralım. Ne yapalım? Bir ne yapmamızı?
X'te bir tweetim var. Dedim ki ya kopmuş demeyelim, koparılmış diyelim.
Kimin kopardığı, niye kopardığı da belli.
Böyle böyle koparmışız biz. <laughs>
Yani bunu evet o seç yani bu seçimleri görebilmek için iç büyüme, hormonlu büyü, iç büyüme yaratmak için kimin kopardığını biliyoruz. Dolayısıyla koparıldı. Koptu değil yani. Şimdi o koparılma kurla geçişkenlikle koptuğu için şu anda herkes eski matematikle diyor ki ya kur şu kadar artarsa, ya kur artmadan zaten her türlü enflasyonun içindeyiz.
Peki ben size bir şey soracağım Devrim Akyıl. Ee, seçimlerden sonra kur artacak diyorsun. Şimdi bazı e, uzmanlar da diyor ki e, o, yani Mayıs seçimleri, genel seçimleri önceki durum yok. Çünkü o zaman faiz sekiz buçuktaydı, kur milim oynamamıştı ve tutulmuştu. Bütün paramızı harcadık zaten. Ama burada e, kur hem faiz arttı hem kurlarda yüzde yirmi bir oranında bir değer kazanma var. Zaten milim milim bir artış var. Öyle bir sıkışma yok. Yani büyük bir patlama, kurda büyük bir sıçrama olmaz. Mayıs'taki durumdan farklı bir durum söz konusu diye e, belirtiyorlar.
Tamam. Peki bu kimin ne lehine olacak? Onu izah ediyorlar mı?
Dur, daha bitmedi. Diyelim ki seçim sonrası kur arttı. Tamam. Şimdi motorin kırk beş lira olacak ya, herhalde yetmiş seksen lira falan olur. Ee, bütün e, bu lahanayı yaprakla alıyoruz ya, artık lahana, brokoli falan çıkar hayatımızdan.
altmış liranın üstüne çıkıyor.
Peynir, süt, kıyma falan hiçbir şey almayız. Ee, böyle ev böyle otur. Biz uyuyalım. Ee, sonra bizi bir uyandırırsınız.
Şimdi bak sen yine bak yine direkt kurla şeyi bağladın. Şimdi ben de diyorum ki sen zaten kur kıpırdamadan kur kıpırdamadan her gün burada yayın yapıyorsun Ebru.
Evet, biz, biz böyle bir çeki uyuyalım falan, böyle bir yaşamayalım yani.
Her gün zamları anlatıyorsun. Şu, şuna yeni zam gelmiş. Buna kur kıpırdamıyor.
Ama kur geçişkenliği artık çok yükseldi.
Kur kıpırdamıyor. İşte tam tersine ben de diyorum ki kur geçişkenliği tarihin en düşük seviyelerinde şu an.
Ha şunu dersen,
Kur artmıyor, sürekli her şey artıyor Ebru.
kur artacak, biz paraya boğulacağız, bütün kur yeniden düşecek, her şey iyi olacak dersen okey.
Ebru zaten kur yeniden düşecek. Kur yeniden düşme ya bak o artışı yaparlarsa düşecek. Artış yapmadıkları sürece kur asla yere aşağı düşemez.
Artık ne zaman düşerse seçim de yok.
Öyle değil, hayır. Bak şimdi seçim sorun da bu işte. Bir para girişi sağlarsan kuru hızlı arttırıp ondan sonra durdurabilirsin. Yani kontrol edebilirsin. Şu anda kontrol edemediğin bir kur var aslında. Ediyormuş gibi duruyorsun. Ama sadece her gün kabus görüp onu orada tutmaya çalışıyorsun.
Bu yolla ihracatçı çok para kazanacak.
Bugün bakıyorsun ne kadar döviz bozuldu.
İşte diğer şirketler elenecek sapır sapır.
Aman aman aman. Şimdi bak ihracatçının en azından ihracatın önünün açabilirsen, turizmin önünü açabilirsen, yani bir de şunu bir düşün. Şunu bu tezler var ya, bu yıl bir şey olmayacak.
Hem de kredi kartları falan da yasaklansın, kur artsın, enflasyon payı. Uyuyalım, hakikaten uyuyalım ya seçim sonrası.
Ebru, iki bin yirmi dörtte artık bir uzunca bir zaman dört sene sonbahara kalsa iyi yani.
Siz bizi sonbaharda uyandırırsınız milletçe.
Sonbahara uyanabilirsen iyi. <laughs> Ben sana diyorum ki iki bin yirmi beş sonunda ancak uyanırsın.
Ha iyi, tamam.
İyimser bakış açısıyla.
Ne yapalım?
Ama bunu yapmadığın zaman bir eğer bir para bulmadıysan zaten hiçbir tanesi olmayacak bak.
Öyle oturalım biz.
Bunu da söyleyeyim. Eğer dışarıdan bir para girişi anlaşması zaten yoksa bu, bu böyle bu düzeni böyle devam ettirerek nereye kadar? Öyle devam ederler. Arjantin'den hallice gider yani.
İyi, kur artsın, kredi kartımızı alın, <laughs> maaş vermeyin.
<laughs> Her şeyi alır. Hayır ama kur arttığı zaman turizmi, turizmden bu yıl cari açık vermeyeceksin.
Ondan sonra brokoli yetmiş lira falan olsun. yetmiş seksen lira motorin. Ne yapalım biz?
Şimdi bak kur artmadıkça sen bütün bu ekonomideki iç dinamikte geliştirmeye yaptığın, yaptığın bütün hamleleri Cari açık olarak birilerine transfer ediyorsun.
Bak bizim arkadaşlarımız biz de cari açık veriyoruz diyor.
İthalatçıları finanse ediyorsun.